Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Fenerbahçe'nin Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Fenerbahçe maçı 3-1 kaybetti biliyorsunuz. Fakat burada neyi yanlış yaptı, neyi yapamadı? Galatasaray çok mu iyiydi, Fenerbahçe çok mu kötüydü? Soru bu. Ben kendi yorumumu size anlatacağım. Bence Fenerbahçe sistemsel bir hata yaptı. Bunun sebebi en başta Mourinho'ydu. Maça başladı. Maç içerisinde bazı şeyleri göremedi. İleri uçla geri orta sahanın Szymański, Fred, İsmail üçlüsünün kopukluğuyla başladı olay. İlk 20 dakika can havliyle Fenerbahçe saldırmaya çalıştı. Yani şunu demek istiyorum. Var gücüyle saldırdı. Dünyanın en kötü oyuncularını bile getirseniz Kadıköy'de oynamama ihtimali yok. Elinden geleni yapıp saldırmak zorunda. Bunu yaptı. Ama yine de başarabilir miydi? Başarabilirdi. Ama işler yoluna gitmedi. Neden gitmedi? Şanssız bir gol gerçekleşti. Livakovic'in direğe çarptı, sırtına çarparak kaleye giren golünden sonra her şey başladı. Hikaye orada başladı. Bundan sonra ne oldu? Rakip daha çok gelmeye başladı. Fenerbahçe ise psikolojik olarak biraz çöküntü yaşadı. Maxim bireysel topu götürmeye çalışması, Tadic'in sağ kanatta sol kanat kadar etkisiz kalması, Dzeko'nun gitgide yorulması maçı tamamen Galatasaray'ın tarafına götürdü. Daha sonra ne oldu? İkinci gol geldi. Peki ikinci golün sebebiyeti nedir? Orada da bir hatamız mevcuttur. Hatırladığım kadarıyla 2-3 haftadır BK oynuyor. BK temaslı oyunuyla rakibi yıldırıyordu. Djiku da aynı şekilde iyi bir oyuncu, temaslı bir oyuncu. Fakat sol stoper değil, sağ stoper. Çağlar ise tam tersi sol ayaklı sol stoper. Golün geliş şeklini gördünüz. Orada bir temas kuramadı. Yanlış mevkide oynamasına kaynaklı olduğunu düşünüyorum. BK olsaydı orada temaslı bir şekilde Osimhen'e o rahat pozisyonda pası verdirmezdi diye düşünüyorum. Sonra ikinci gol geldi. Olay tamamen Galatasaray'ın lehine döndü. Fenerbahçe maçtan kopmaya başladı. Neyse bu şekilde ilk yarıyı tamamladık. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarı ise ne oldu? Tekrar Fenerbahçe'nin saldıracağını düşünüyorduk. Peki Mourinho burada ne yapacaktı? Benim düşüncem sol kanada Tadic'i çekip sağ kanada İrfan Can'ı çekip ileri uca El Nesiri'yi sokmasıydı. Niye? Soru burada. İkisi topu tutacak. İleride ara paslarıyla ve hava toplarıyla El Nesiri'yi buluşturacaktı. Zaten Dzeko hiçbir şey yapmıyordu. Bitmişti artık. Pili bitmişti. Yorulmuştu. Orta sahada rahatlayacaktı. Atıyorum Fred, Szymański, İsmail varken de İsmail, ikinci yarıda Amrabat varken Amrabat. Hamlelerini daha önce yapacaktı ve daha dinlenerek oynayacaktı. İleri üçlüyle arası açıldığında ise Maxim'in hızlı çıkışları, Tadic'in sağ kanatı etkisi kalması, Dzeko'nun yorulması, ileri uçtan orta sahanın kopması, orta sahanın düşmesine sebebiyet verdi. Ama Mourinho bunu göremedi. Bu satranç oyunu gibi doğru hamle yapamadı. Taşları yerine koyamadı. Bunu göremedi yani. Maç sonuna kadar da göremedi. 90 dakika Dzeko'ya sabretti. Dzeko da maçın hikayesinde son vuruşuyla zaten anlatmış oldu. Maç da o şekilde bitti. 90 artı küsürlerde bir vuruş yaptı. Muslera'nın kucağına gitti. Görmüştürsünüz. Maçın hikayesi böyleydi arkadaşlar. İnşallah ileriki zamanlarda ise Mourinho maçın içinde daha iyi olayı okuyup Fenerbahçe'den tazminatlar ayrılmadan Fenerbahçe şampiyonluk yolunda götürebilir. Veyahut da iyi yerlere taşıması lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumunuzu merak ediyorum. Fenerbahçe maçı kaybetti. Bir maç değil bu. Bence Farklı bir hikaye. Benim üzüldüğüm nokta oyunu okuyamaması Mourinho'nun. Mourinho gibi büyük bir teknik direktörün oyunu okuyamaması. İnşallah hatalarını görüp hatalarından ders çıkartır. Takıma diğer oyuncular da katılınca Kostic'tir, başkasıdır. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Galatasaray çok iyi bir takım değil. Fenerbahçe çok kötü oynadı. Galatasaray'ın çok iyi bir takım olmadığını nereden anlayacaksınız? Beşiktaş'tan 5 yemesi, Young Boys'la 2 maçta da oyunu vererek yenilmesi, bunlara bize zaten göstermişti. Bunların sinyalini vermişti. Ligin ilk iki maçında destek olmadan o iki maçta puan kaybedecekti. Bu gösteriyordu kendiniz zaten. Maç yorumumuz bu şekildeydi. Sizlerin yorumlarını bekliyoruz arkadaşlar. Yeni videolarla karşınızda olacağız.